Mide gösterme abi, mide gösterme.
Toprağa dön.
Mide gösterme.
Duvar kuruldu. Biri
B önü chamber B önü.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Oy.
Ultim hazır.
Burada sus. Adam yanında kan.
Aldım. Şifacıları gitti.
Aman. Böyle mi oynamam lazım kanka?
Biri daha gitti. Son nokta.
B girecekler galiba. Midi midi.
Hedef düştü. Bariyer yerleştirildi.
Bir düşman kaldı.
Nice beyler be. Güzel güzel.
Biri
Artık almamış.
Pırıl pırıl. Üçü gitti. Ultim hazır. Çaktı.
Yedim ha.
Bana ne?
Elveda. Üçü yerde.
Son 10 saniye. Bir düşman kaldı.
Çok net.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Bomba! Çanta yok. Hazır. Of.